Merhabalar, Hatice Cinci Mutfak'ta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır çok lezzetli bir poğaça olan dereotlu poğaça yapacağız. İnanın çok lezzetli. Hadi gelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir su bardağı kendi yaptığım yoğurdun koyu kısmını ekleyeceğim. Koyu kısım dediysem çocukların yemek istemediği kaymaklı taraflarından bahsettim. yüz gram tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iki tam yumurta, diğerinin bir sarısını üzeri için ayırdık. Bir buçuk yumurta ekledim yani. iki yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı tuz. Bir spatula ile bütün malzemelerimizi iyice karıştıralım. Daha sonra elenmiş un kullanacağız. Daha güzel kabarsın, poğaçamız daha güzel olsun diye. Evet, iki su bardağı şimdilik un koyuyorum ve yavaş yavaş spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ederim. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Ama sizin tabii ki bardak ve unun kalitesine göre değişebilir. Siz de mutlaka kontrolle ekleyin. Evet, artık hamurum koyulaştığı için elle yoğurmaya devam edeceğim. Spatulayı bırakıyorum. Elle devam ediyoruz yoğurmaya. Böyle kabartma tozuyla yapılan pratik poğaçalar gerçekten çok güzel oluyor. Dereotlusu da ayrı bir güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Çok sık yapmıyorum ama yapıldığında da anında tükeniyor. Çocuklar da çok sevdi bu tarifi. Özellikle kahvaltılara çok yakıştırıyorum bu poğaçayı. Misafiriniz geleceği zaman kahvaltıya ya da çaya günün herhangi bir saatinde hemen hızlıca yapabilirsiniz. Evet, kabartma tozu bir paket ekliyorum. Daha sonradan ekledim ben. Daha aktif olsun diye. En son ekledim. En son onu da yoğurarak un koyma, un katma işlemimizi bitiriyoruz.
Evet, hamurumuz çok güzel oldu. Ee, ben bu hamurumu bir yirmi dakika kadar dinlendirmek istiyorum. İnanın daha güzel ve daha lezzetli olacaktır. Üzerine bir streç e, filmle kaplayıp yirmi dakika kadar, isterseniz yarım saat, e, zamanınıza göre kendinize ayarlayın. Bu şekilde e, sarıp yirmi dakika kadar bekleteceğim ben. Hamurum bir kenarda dinlenirken ben de bir tutam e, yıkayıp kuruttuğum e, dereotumu, taze dereotumu ince ince kıyıyorum. Ufak bir püf nokta olarak da belirteyim. E, hamur yoğururken dereotumuzu katmıyoruz. Çünkü dereotunun vereceği yeşil e, ton renk hamurumuzu yeşil yapabilir. O yüzden en son şekil vereceğimiz zaman içine katıp yoğuruyoruz. Evet, dinlenen hamurumuzun içine dereotumuzu katıp hafif bir yoğurma e, yapıyoruz. Çok fazla değil, şöyle bir dakika kadar iyice e, dereotumuz her e, tarafa, hamurun her yerine ulaşsın diye. Evet, dereotu kattığımız hamurumuzdan istediğimiz büyüklükte parçalar koparıyoruz. Buna siz karar verebilirsiniz. Ben ufak ufak yapmak istedim. İçine peynir koyacağım. E, bu şekilde peynirli yapacağım. İster kaşar peynir, ister beyaz peynir, fark etmez. İkisi de çok yakışacaktır. Bu şekilde küçük bezeler yapıp e, içerisine peynirini koyup kapatıyoruz. Peynirini iyi kapatmaya dikkat edelim. Yoksa pişerken e, akıp e, tepsimize yayılabilir. E, güzel kapatarak, özellikle kaşar peyniri kullanacak olanlar ya da sünen bir köy peyniri olabilir. E, hemen sızıp akabilir tepsiye. İyi kapatmaya dikkat edelim. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben böyle uzun uzun yapmak istedim. Her türlü, her şekil yakışacaktır. İnanın çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Evet, bu peynir biraz büyük geldi. Kapatamadım. Ufaltayım biraz. Evet, poğaçalarımızı hazırlama işlemimiz bitti. Yağlı kağıt serili bir tepsiye e, hazırladığım poğaçalarımı diziyorum ve fırına göndereceğiz. Daha önceden ayırdığımız e, yumurta sarımızın içerisine birkaç damla e, yağ döktüm. Sıvı yağ daha güzel parlasın diye. Fırçamızla güzelce üzerlerine sürüyoruz.
Daha sonra kızarınca daha güzel görünmesi için çatalla böyle e, ufak çizgiler bırakıyoruz. Ve yüz seksen derecelik fırına kızarana kadar pişirmeye yolluyoruz. Evet, poğaçalarımız hazır. Çok güzel pişmişler. Buradaki kokuya inanamazsınız. Harika olmuş. Evet, şöyle sıcak sıcak da bölelim. E, kamerada çok iyi çekmemiş bu arada. Kusura bakmayın. İç dokusu da çok güzeldi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.